Bismillah.
Yok, Bismillahirrahmanirrahim. Hep merhaba arkadaşlar.
Bugün işlemlerini yapacağız.
çarpma işlemini
O zaman videoya geçelim.
Kaç basamaklı işlemler?
2
Ve 3. 2 ve 3 basamaklı işlemleri çarpacağız.
Evet, bakalım geçelim. Çocuklar, şimdi merhaba. Şimdi çocuklar, sizlerle 147 sayısı ile 36 sayısını nasıl çarpacağımızı göreceğiz, tamam mı? Bunları ben basamak basamak ayırdım size. Umut ediyorum ki böyle daha kolay anlayacaksınız inşallah. İlk önce bu işlemleri yapmak için birler basamağındaki sayıyı önce birler basamağındakiyle, sonra onlar basamağındakiyle, sonra yine birler basamağındaki rakamı yüzler basamağındakiyle çarpacağız.
Çekiyor tam biz.
Daha sonra onlar basamağındaki rakamı birler basamağındakiyle, sonra onlar basamağındaki rakamı onlar basamağındakiyle, son olarak da onlar basamağındaki rakamı yüzler basamağındakiyle yazacağız.
Birler.
Burada küçük bir nokta var. Onu birazdan işlem esnasında söyleyeceğim. 1. İlk yapacağımız işlem birler basamağındaki rakamlar. 6 kere 7
6 kere 7.
kaç eder?
6 kere 7
42.
Yeter buradan bakalım.
42'nin birler basamağındaki rakamı yazdık. Şurada dörtler basamağındaki rakamı. Onu da buraya yazdık. Tamam mı? Onu küçük yazdım çünkü henüz daha işlem bitmedi onlar basamağında. Bak 42'yi buraya yazdım. Geçtim. Birler basamağıyla onlar basamağını çarpacağım. 6 kere 4.
6 kere 4. 30. Yok, 24.
30.
24.
24.
24. Ahmet yüzünden.
24'ün 4'ünü buraya yazacağım. Ama burada ne vardı? 4 vardı. 4 ile 4'ü toplayıp yazacağım. 8 yapar. Tamam mı? 24'ün ikisini de buraya yazdım. Küçük olarak. O da burada kalacak. Diyecektim ki evet.
Ben anladım.
6 ile 1'i çarpıyorum bu sefer. 6 kere 1
6 kere 1 6.
6.
2 de burada vardı.
O zaman
12.
6 2 daha.
6 2 daha 9.
8.
Ah ya.
8.
Ben de diyorum 7'den sonra ne geliyor?
8'i de buraya yazdım. Birler basamağındaki 6 ile 147'nin çarpımını tamamladım. Şimdi geldim onlar basamağına. Küçük bir tüyo var demiştim ya, birazdan söyleyeceğim. O küçük tüyo, onlar basamağındaki rakamı çarpıyorsak ilk yazmaya da onlar basamağından başlarız. Birler basamağına yazmayız. Şöyle ki 3 kere 7
3 kere 7. 3 kere 21.
21. 21'in birini buraya yazdım. İkisini küçük olarak buraya yazdım. Bak 21'i yazdım. Ama ikisi daha bekliyor. 3 kere 4.
3 kere 4.
9.
12. 12.
12.
12 doğru.
2 de burada vardı. 12. 2 de burada vardı.
12, 14.
14. 4'ü de buraya yazdım. Biri de binler basamağına yazdım. Buraya. Bu da burada bekleyecek. Şunu şöyle yapalım. Peki 3 kere 1.
3 kere 1.
3 kere 1, 3. 3.
1 de burada vardı.
2.
2.
4.
4.
4'ü de buraya yazdım. Toplamı binler basamağında 4'ümüz var. Yüzler basamağında bunlar toplanacak. Böyle. Şimdi bunların toplama işlemini gerçekleştireceğim. Şu ilk çarptığımız birler basamağındaki 6'nın 147 ile çarpımı. İkinci yazdığımız onlar basamağındaki rakamın 147 ile çarpımı. Bunları toplayacağım şimdi. 2'nin altında bir şey var mı?
Yok.
2 ne oluyor aşağıya direkt?
2.
2 olarak indi.
İndi.
8 bir daha.
8 bir daha 9 eşittir 9.
Eşittir 9.
8 4 daha.
Cevap.
8 4 daha.
Yani o 9'sa o da 15. Ha.
8 4 daha.
32 32.
Güzelce toplayın. Hayır, çarpım değil, toplam.
Ha. Neyle neydi?
8 4.
8 4.
12.
12. 12'nin ikisi burada, biri burada. Burada ne var? Burada toplayacak bir şey var mı? Yok.
Yok.
4'ü aşağı indirecektim ki baktım burada bir komşudan gelen bir 1 var.
1.
5.
5'i de buraya yazdım.
5.
Sonucumuz ne oldu?
529.
5296.
5292.
2.
Tamam. Çarpım işlemini böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar biz bu alıştırmalara devam edeceğiz.
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Siz de çalışmalarınıza devam edin.
Ve görüşürüz. Bay bay.
Abone olun, like atın.
Yorum yapın.
Yorum atın.
Yorum yazın, yorum yazın.
Buye buye.